Ben Almanya'da yıkılmış bir duvar, Amerika'da bağımsızlık heykeliyim. Fransa'da yıllanmış bir şarap, İngiltere'de özgürlük meydanıyım. Somali'de aç bir çocuk, Hollanda'da bir gram kokainim. Irak'ta mülteci kampı, İran'da rejim muhalisi bir demokratım. Brezilya'da görkemli bir festival, Suriye ile Lübnan arasında beka vadisiyim. Kürdistan'da teslim ol çağrılarına ateşle karşılık veren bir militanım. Sırtımdan vurulmuşum oy bedenim dört parça Alnımdaki üç renkli bayrağı alnımda öten yaralı kuş ile dalgalandırdım Ölüm kurşun olup yağar üstüme Binlerce kez öldürmüş ama ölmemişim Ben Fırat'ın cambazı doğal bir felaket sosyal bir belayım Ben deliyim harbici harbici ben Fırat'ın dünyaları Herkese gelsin yaşasın özgürlük Özgürlük günlerde görüşmek dileğiyle